Yarın. Tamam söz lan, yarın yapıyorum. Yarın yirmi dört saat. Yarın yirmi dört saat ne bu? Tamam yarın yirmi dört saat bitti. Yaptık oğlum. Yaptık yani. Ha yirmi saat ha yirmi dört saat. O dört saatin lafı olur mu? Delikanlı gibi söyleyin. O dört saatin lafı olur mu? dört saatin lafı olmaz. yirmi saat yayın yapmışız. Olur. Eee. Siz de hemen sıvıyorsunuz ha. Olur diyorlar ya. Depo yaptım mı? Yok, gerek bile yok oğlum. Kafanız rahat olsun ya. Mert Baba yirmi dört saat biz kaç kere yaptık oğlum? Ben dört kere yirmi dört saat yayın yapmışımdır ya. altı sene içinde. Uykum mu geldi sanki? Çıkarabilecek misin ya? <laughs> Daha şimdiden uyuyacakmış gibi duruyor. Ya hiçbir şey olmayacak. Gayet rahat rahat ilerleyeceğiz. Kaldı yirmi üç saat. Bu arada çok rahat ilerledik ha. yirmi saate kadar rahat geldik. O son dört saat çok gözümde büyüdü. elli dakika oğlum. Bak bitti. yirmi üç saat elli dakika. Şu klimayı da azıcık kısalım amına koyayım ya. Tamamdır. Metin dosyası. O zaman Markdown dosyası olarak kaydet ahbap. Allah belanı vermesin be. Tüm chat gitti lan. Hayır. Gerizekalı orros. on iki Ağustos bin dokuz yüz dört Ya kamerayı niye oraya alıyorsun Mert? Tarihinden itibaren Güney Madeni'nin, ha Güney Madeni'nin <laughs> bak <laughs> hani o İtalyan şey ya, Madeni. Ağustos bin dokuz yüz dört tarihinden itibaren Güney Madeni'nin, ha Güney Madeni'nin, bak Gattelema'yı bırakma bırakma sakın. Gattelema'yı Gattelema'yı ölürse var ya kahrımdan giderim ha. Hayır ölecek. Amına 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 amına. Aha bu kim lan? Bu adamın da aşağı yenecek bir adam bu, ben size söyleyeyim.
Can you work?
Ne isterseniz yaparım abi.
At the stables.
Ha Enis Kirazoğlu lan. Ben bu Don'un hayatını kurtarmalıyım arkadaşlar. Bak bu yemekte kesin Don'a biri posta koyacak.
Ulan adam kartel kartel.
Bak yemekte Don'a tam biri orada zehir koyacak, bir şey yapacak. Aradan koşacağım, oradan onu yakalayacağım. Efendim içeceğinize zehir koydu diyeceğim. Ti pasa? Che cosa diyecek orada, ondan sonra adamı tık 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 tık. Helal lan, ne onurlu adamım lan. Hakkım olmayanı yemedim. Bir ısırık ver ya, açlıktan ölüyorum. Amanım küçücük ısırdı, at ağzı gibi böyle delik koymuşlar elmaya. Bir mola alsak mı? Kanka kakan geldiyse telefondan aç git kakanı yap. Biz niye mola veriyoruz? Dükkanı temizleyeyim, yarına hazırlanayım. Aa! Vay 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 vay. Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Matcha milk tea. Matcha milk tea. <laughs> Etrafta iyice karanlık oldu. Merhaba, hoş geldiniz.
Günaydın Osman.
O memelerin haline Safiye. Sen beni deli mi yapacaksın? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Hoş geldiniz, merhaba.
Adana kebap yemezsin sevap.
V C gidip geliyorum beş dakikaya. Lazona'nın kakası geldi. Abi adam bir buçukta gireceğiz dedik, kakasını bir buçuğa denk getirdi ya. Kafayı yiyeceğim. <laughs> İyi izleyin arkadaşlar. Bu olayı bilmeyenler yoktur diye düşünüyorum ama.
Kolay mı oynaması?
Sen becerebilir misin?
Değişir. Zor.
Sik kafası.
O demişe bak.
Elraenn abim on kişiye abone gitmiş, eyvallah.
Ya Kaç ay önce oynadık.
Eyvallah Elraenn abim.
Ay nefes demiş ya, belki penguen hani yaşıyor anlamında. Hani nefes.
Ha bak iyi yakaladı. Ortacar iyi yakaladı bence.
Hani acaba oynadığımız oyundan Mage Arena'dan bahsediyorsa hani Arena Stadyum.
Stadyum mu diyorsun?
Aynen.
Aa.
Aa.
Mage Aa.
Ben şimdi anladım. <laughs> Kordi ile orada aynı anda. Aa.
Aa.
Ben şimdi anladım.
Ulan şey demiş olmasın lan. Onu düşünür mü acaba? Mage Arena hani Indian accent seçeneği vardı ya.
Hakikaten şey değil mi? Ak aksan
Bak ghostlar ortaya çıkıyor, ghostlar.
Aa.
Bak bak yalandan aa diye Gulli ablaya bak on dakika sonra aa ler geliyor. Ama yabani üç derim, Gulyabani'yi eklemesinler yani. Kırbaç, ahtapot, Amazon. Yabani hayattan da dört deriz bence arkadaşlar. Ama bunlar kesin Survivor diyecek ya.
Ee, Survivor, yabani.
Bir tek o yabani değil abi, protein sütü veriyorlar Tukan abi, protein sütü, protein sütü.
Kırbaç.
Ha?
Kırbaç, yabani.
Yabani abi. Şak.
Bence kırbaç değil.
Yabani.
Ya nasıl değil? Gerizekalı.
Bence de değil.
Evet,
Kırbaç.
Ben, bence değil bu arada.
doğru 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 diyor.
Bence
Kırbaç.
Ha?
Kırbaç, yabani.
Yabani abi. Şak.
Bence kırbaç değil.
Yabani.
Ya nasıl değil? Gerizekalı.
Bence de değil.
Evet,
Kırbaç.
Ben, bence değil bu arada.
doğru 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 diyor.
Bence hayat
olabiliyor oğlum.
yazmaması gerekiyor normalde öyle bir şey varsa ama.
Bazen yazmaması gerekiyor. Belki de hiç farkında bile değil.
Farkında değildim.
Siktir Gül yabani varmış.
Az siktir Gül yabani var.
Bekle.
Hayda,
Bak şimdi konsolosluk gün.
Oğlum.
Bekle bir yazalım.
Gün dedi, hayır.
Şimdi, parmak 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 izi.
Hayır. Hayır.
Parmak izi.
Hayır.
Diğeri de hemşire.
Evet bitti.
Hemşire
Ne olur bitirin, düşünmeyin ne olur.
Parmak mantar tok.
Abi parmak deme artık. Ne olur parmak demeyin.
Diploma makas Kestik falan yak lan amına.
şey soracağım.
Oh.
E imzayı parmak parmak izine bağlamış.
Hayır kanka, hayır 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 kanka, hayır hayır kanka, hayır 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 hayır.
Diploma kuşak hangi kuşak?
Yok yok abi yok, hayır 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 hayır.
Şansımızı deneyelim mi?
Kanka ne olur parmak demeyin.
Ben yap Bence parmağa basalım.
Ya basma, istemiyorum amına koyayım, artı veririm ya. Ünlü saz.
Saz evet.
Ünlülerim ne oluyor lan?
Aptal çarı banlayalım. Üç kere falan banlanacak muhtemelen.
Ne banladın? Belki ben de banlamışımdır onu. Aynen.
Herkes banlamış kanka ya.
<laughs> Trundle ve Master Yi'yi nasıl banlamışlar görüyor musun bak. Gel Koray'ım, gel Koray'ım, gel Koray'ım. Hadi Koray'ım, hadi Koray'ım, hadi bir tanem.
Ya sen çok tatlısın bu arada.
Hadi bebeğim, hadi yavrum. Hayır.
Hayır.
Hayır biz kazanacağız, biz kazanacağız. Benim böceğim var, böceğim var.
Zaten Minecraft'ta Mert'in uyumuşluğu var.
Direkt uyurum kanka yani, direkt. Senin yayınındaydık değil mi lan?
Evet.
Hatırladın mı onu?
Oğlum ben söyledim ya zaten.
Salak espriyi anlamıyor. <laughs> Göz kuruluğu olunca gözünün derecesi artmış gibi hissedebilirsin. Ha, ondan mı lan o acaba? Göt kuruluğu da yapar o. Ha göz kuruluğu pardon ya. <laughs> Şöyle suyu gözüme biraz tutsam yaşlandırmaz mı?
Şey var, suni gözyaşı var. Ya.
Ya ne yapıyordum var ya. Gel bakayım koçum, kucağıma otur şöyle bir.
Ben bastım.
Lan o. Kordi var ya en az yirmiye sıfır yedim ya o sabah. Alo.
Yani buraya girdim mi? Mal gibi kalıyorum orada yani.
Şu an o kadar keyif alıyorum ki bu yedi buçuk saat çalıştı bunun götüne sokuyorum.
Bomba çok güzel de kanka bir tane
Abi P U B G oyna, onların hepsinin amına koyalım. Kimi görürsek sıkacağız lan.
Geceydi oğlum onlar.
Mesela kız arkadaşıma hediye alacak olsam böyle bir şey almak isterim yani değil mi? Beyler. Iy. Ya ne iyi lan sen, ne anlarsınız siz lan modadan gofik.
Bir anda telefonum çaldı. Baktım arayan Eser abi dedi oğlum ne işin var mı?
Öğlene dek düzenli imza atmalarına devam etmişti. Birisinde şüpheli olarak karısını gör.
Rock your body, come on come on rock your body. Ya arkadaşlar sabahın on birinde biz niye on yedi bin kişi buradayız ya? Ne yapıyorsunuz? Siz de harbi ayrı delisiniz ama sabahın on birinde on yedi bin kişi siz ne yapıyorsunuz? Bu kadar mı yirmi dört saat yayın aşkınız var sizin ya? Adamlar uyku düzeni mi yaptınız oğlum siz bunun için? Sabahın köründe biz ne yapıyoruz o saatte ya? Sabahın on birinde burada amına koyayım ya. Uyandık abi, günaydın. Yakışıklılar, güzellikler, krallar, kraliçeler. Benim çok uykum var ya. Ben bir daha da yirmi dört saat yayın yapmam ya. Sikeyim yirmi dört saatin götünü ya.
Eee sikeceğim çinkat çinkat çinkat, ne oluyor yarram? Fall Guys ne alaka? Ne bileyim ya. Bende uykusuzluk başlayınca agresiflik başlıyor. Bak ben hiç agresif bir adam değilim. Ama uykusuzluk geldiği zaman bir agresiflik var, farkında mısınız? Yatacağım şimdi ha. Nereden ben gaza geldim de zaten bunu yapalım dedim ya. Yaktın beni teyze, tiryakin oldum teyze. O adam da kafamın etini sikti amına koyduğumun yerinde ya. kırk dakika adamın bıt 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 konuşmasını dinledik. Her şey orada koptu oğlum. Ah. We don't talk anymore like we used to do. One coming, coming from kitchen behind. Bak yine gitti sesim amına koydum. <laughs> Coming from kitchen behind. Bak yine gitti sesim amına koydum. Vay, bir sıkıntı var babacım. Var. Ne diyorsun lan amına koyduğumun seni? Oraya aşağı indirdiğim gibi pırt yapacağım. Close after me. Ya gitti ses. Alt F dördü koy amına koyduğumun oyununa. Avradını siktiğim ya. Okan sen gerizekalı mısın? <laughs> Okan sala. Chat'teki Keycan bir iki üçü Kadircan sanıyormuş sabahtan beri. Abi ben onu Kadircan abim sanıyordum diyor. <laughs> Ya gelin siktir olup gidelim yatak ya. Çok uykum var ya. Ne olur yatalım ya. Siktir olup gidelim ya. Ben uyumadım abi ya. Bizim kardeşliğimiz ne olacak? Uğruna yirmi saat dayandığımız davada dört saat daha dayanamayacak mıyız? He abi bana bir şey değil. Mustafa savaşa gitmiyoruz oğlum. Gideceğiz ostura ostura uyuyacağız. Tek şartla o zaman bay bay dansı yaparsan izin veririz chat. Tamam hadi yapıyorum. Yapacağım demeyeceksin o zaman. Yusemiz. <laughs> Valorant'a ne ara girdik? Ne ara gittik ondan sonra kendi kendimize Fall Guys'a girdik.